Dikkat dikkat. Geriye kalan son atılımı yapmak. Hayır hayır durun. Hareket fark ettim. Hareket fark ettim. Ne? Bizi yakmadı mı? <laughs> Onun ne kadar korkunç olduğuna bakın. Aa, hayır. Keş şuna bakın. Gözlerinizin önünde kırılıyor. Onun için çok üzüldüm. Yine kırıldı. Onu çöp kutusuna götürmeliyiz. Ne? Hayır. Onu bana verin. Ha, seninle ne yapacağım ben? Önce tamir edelim. Senin mekanizmalarına ne oldu böyle? Tamam, hadi açmaya çalışalım. Ben hiç robot tamir etmedim. Ama hadi deneyelim. Önce açalım. Yavaşça. Aa, bu iki kabloyu birleştirmeye çalışalım. Aa, elektrik çarptı. Aa, bu düşündüğüm kadar basit değilmiş. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Aa, onları sakızla birleştirebilirim. Hadi bakalım. İşe yaradı. Oley, sen nasılsın oyuncak bebek? Ben hareket edebilirim ama ben hala korkunç görünüyorum. Zavallı bebeğin, güzel olmana yardım edeceğim. Bu zor değil. Tüm bu planım var. Hadi yüzle başlayalım. Küçük pistonlarım var. Seni sivilcelerden kurtaracaklar. Kıpırdama. Şimdi hazır. Yüzümde ne var? Aa, ben gitmek istiyorum. Neden işe yaramıyor? Oyuncak bebek dur hadi. Sana yardım ediyorum. Hadi çıkaralım. Tebrikler, artık sivilce yok. Evet, haklısın ama bu tek kaş korkunç görünüyor. Ondan nasıl kurtulacağım? Çok çirkinim. Neden bu kadar sık ağlıyorsun? Peki sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir cep arabam var. Hadi onun yardımıyla kaşlarını düzelteyim. Bu çim biçme makinesi, anladın mı? Mükemmel. Vay be, yanlışlıkla tüm kaşlarını tıraş ettim. Kusura bakma. İstemeden oldu. Ne yapacağımı biliyorum. Kaşlarını bu yünden keseceğim. Mükemmel olacak. Hadi bakalım. Yapıştıralım. İşte böyle. Nasıl? Eskisinden çok daha iyi. Aynen öyle. Hadi. Yeniden bir şeyler yapalım. Bu kaşlara ne dersin? Aa, hayır, rengine uymuyor bunlar da. Dur, bu mükemmel bence. Aynen öyle. Şimdi aynada kendine bak.
Hayır, gülüşüm korkunç, dişlerimi gördün mü? Yine ağlıyor ya, dur dur, dişlerini çekme, yapma. Ben sana yardım edeceğim. Ver şunu bana. Onları çıkarmana gerek yok. Sadece temizleyebilirsin. Harika bir elektrikli fırçam var ve en iyi macunum var. Bu diş macunu mükemmel resmen. Şimdi her şeyi temizleyeceğiz. İşte böyle. Bunlar artık dişler değil. Aa, bu ne? Yüzüne geçtim. Ne yapıyorsun sen? Bu diş değil. Biliyorum ama fırça çok güçlü. Aa, zar zor dayandırıyorum. Bu zordu. Şimdi yüzündeki köpüğü temizleyelim. Hadi bakalım. Vay canına, yüzüm çok yumuşak ve dişlerim güzel. Güzel gülümsemem bana geri döndü. Harika. Şimdi planın ilk noktasını yerine getirdik. Aa, lazere dikkat et. Çok sevindim. Teşekkürler Jill. Hadi çak. Öncesi ve sonrası. Harika. Şimdi güzel bir saç modeli ve makyaj yapmamız gerekiyor. Hadi makyajını temizleyelim. Bir sürü makyaj çantamda malzeme var. Olamaz, düşürdüm. Harika. Şimdi her şeyi yapacağım. Yüzümüzü makyajla böyle gezdirdik. Hayır oyuncak bebek. Bırak ben her şeyi sileyim. Sana yardım edeyim. Sana güzel makyaj yapacağım. İşte üçgeni alalım. Üzerine boya koyalım. İşte böyle. Şimdi yüzümüze koyacağız ve konturu çok renkli farlarla çizeceğiz. Güzel. Rengarenk. Şimdi ise dudakları boyayacağız. Dudaklar mı? Dudaklarıma ne oldu? Üzerinde ne var? Oyuncak bebek dokunma. Şimdi dudaklarını boyayacağım. İşte böylesi daha iyi. Teşekkürler Jill. Şimdi ise bantı alıyoruz. Yüzüne yapıştıralım. Böyle gerekiyor oyuncak bebek, endişelenme, her şey iyi olacak. Sana biraz allık süreceğim. Bu daha iyi. Şimdi saç stiline geçiyoruz. Önce saçını fırçalayalım. Böyle tarayalım. Oh, bu düşündüğümden daha zormuş. Evet, bir şeyler ters gitti.
Ew.
Oh, olamaz, çok kötü. Tamam, endişelenme. Şimdi fazlalıkları keseceğiz. Ve her şey yoluna girecek. İşte bu saç modeli sana çok daha yakışıyor. Şimdi planın ikinci noktasını yerine getireceğiz.
Getirdik bile. Sonuncuya geçiyoruz. Vay canına, çok daha iyi görünmeye başladım. Şimdi senin için bir kıyafet seçmemiz gerekiyor. Bu çok kolay. Elbisen zaten çok eski. Hepsi yama içinde ama benim bir fikrim var. Bu kıyafeti nasıl buldun? Aa, üzerinde bir çeşit çanta var ve kürk manto. Korkunç. Ben sevmedim. Tamam, anladım. Hadi değiştirelim. Bu seçeneği nasıl buldun? Aa, sombrero sana çok yakıştı. Oyuncak bebek sevdin mi? Komik görünüyorsun. Benimle dalga mı geçiyorsun? Aa, bu ne? Nasıl oldu? Bu sana dersin. Yakabilirim seni. Unutma. <laughs> Tamam tabii. Endişelenme. Bence doğru kıyafeti buldum. Bu senin için çok iyi olacak. Vay be, çok güzelsin oyuncak bebek. Gerçek bir prensese benziyorsun. Ben de sevdim Jill. Sen beni güzelleştirdin. Sana çok teşekkür ederim. Ben çok uğraştım. Ve yorumlarda bu arada yazın. Dönüşümü sevdiniz mi? Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.